Selam millet. Hiç sesiniz çıkmıyor. Hayırdır?
Hoş geldin Hüsnü.
Hoş bulduk da. Ne bu haliniz?
Baba biraz konuşalım mı?
Bir elimi yüzümü yıkayıp konuşuruz.
Sonra yıkarsın baba.
Baba, oturur musun şöyle biraz?
Buradayım aslanım. Sakin olun.
Allah'ım sen sabır ver. Şöyle. Allah Haydar var ki odaya geçin siz hadi.
Ya abla ben de oturacağım. Neyi varmış babamın ben de öğreneceğim.
Şule.
Biz senden bir şey saklamayacağız ki güzelim.
Hadi çocuk duymasın.
Ben her şeyi duyuyorum bir ki.
Duymaman lazım işte.
Aa, terslemeyin çocuğu. Haydar'ım büyükler biraz konuşsun. Gelirsiniz gene yanımıza ha canım.
Ay hadi ne olur yormayın insanı. Zaten sinirlerim bozuk.
Tamam tamam. Sen de sakin ol.
Of Hüsnü Çoban of.
Ne zamandan beri peki? Yani ne kadardır uğraşıyorsun baba?
Bir ay falan yeni.
Yeni mi? Nasıl yeni ya?
E aşk olsun Hüsnü. İnsan saklar mı böyle bir şeyi?
Biz ilaçları bulmasak daha söylemeyecektin yani öyle mi baba?
Pek niyetim yoktu açıkçası.
Neden babacığım ya? Gizli saklı kanser tedavisi görmek ne demek? Olur mu öyle şey?
Oğlum ben yani zaten her şey üst üste geldi. Bir de kendi derdimle...
Nasıl kendi derdin baba? Sana bir şey olunca o sadece senin derdin mi oluyor?
Biz neciyiz babacığım burada? Yani sen eriyeceksin günden güne. Bizim hiçbir şeyden haberimiz yok. Olacak iş mi yani? Heh.
Kusura bakma da çocuklar haklı Hüsnü. Sakladın da ne oldu? Daha mı iyi oldu böyle?
Neyse. Ne durumda şimdi tedavi? Hangi aşamada? Ne oluyor yani baba? Bari bundan sonrasını anlat da bilelim.
İlaç tedavisine devam. Bir ay sonra bakılacak. Tahliller yeniden yapılacak. Gerileme varsa ilaçla devam. Yoksa ameliyat.
Bir ay mı?
Yani Bakın, ya bana kızıyorsunuz ama ya Rıza Baba haricinde ekip de bilmiyor. Ya kimseye anlatmadım. Yani anlatamadım. Yani ne bileyim böyle hasta adam gibi ortalarda dolanmak bana göre değil ya. Herkes üzülecek. Bana bakınca acıyacak falan yani. Yapamam ben böyle çocuklar.
Ya.
Yani siz de abartmayın. Hakkımızda hayırlısı neyse o olur.
Ne olacak baba ya? İyileşeceksin işte. Daha ne?
İnşallah.
Baba biz yapamayız sensiz.
Tamam kızım, tamam. Şimdi ne konuştuk, ne dedik şimdi?
Bak bana bakın oğlum. Bak bu saatten sonra bu adamı üzmek, strese sokmak falan yok. Vallahi çok, çok kızarım size. Duydunuz mu beni?
Tamam abla ya.
Olur mu öyle şey?
Kardeşliğiniz üzülmesin olur mu? Siz büyüdünüz artık. Benim kolum kanadım oldunuz. Ama onlar daha küçük. Hadi, hadi kardeşiniz geldi, kardeşiniz geldi.
Baba. Bitmedi mi konuşmanız?
Bitti, bitti güzel oğlum, bitti, bitti, bitti. Ha acıkmadın mı? Hadi oturmuyor muyuz yemeğe?
Yemek?
Ya hadi yemek, hadi yemeğe gidelim.
Hadi hemen.